Bize o geceden ne hatırladığını anlat.
Hepimizin teknede olduğunu hatırlıyorum. Bir şişe içki açtık.
Hepiniz suya mı düştünüz?
Tam bir şoktu. Aman Tanrım! Bu şeylerin sadece başkalarının başına geldiğini sanırsın.
Hayatta kaldın.
Bazen keşke kalmasaydım diyorum.
Bazen böyle şeyler olur. Bunun için bir sebep de bulamazsın. Evren sadece rastgele olaylar dizisidir.